Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle EMP Money projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. EMP Money gerçekten çok büyük bir proje arkadaşlar. Birazdan zaten detaylarını verdiğimde bunu kendiniz de göreceksiniz. Proje yaklaşık 6-7 aydır devam eden bir proje ve şu anda çok büyük ortaklıklar da düzenliyorlar. Mesela Splinterlands oyunuyla bir ortaklık imzaladılar ve artık bu oyunla çalışacaklar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Splinterlands de gerçekten büyük bir oyun. Liquidity Pool kısmına baktığımızda birçok paritede bu token'ı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Ethereum paritesinde, BNB paritesinde ve A-Share paritesinde bunları görebiliyoruz. Yine bu liquidity havuzlar PancakeSwap üzerinde listeli arkadaşlar. Yani PancakeSwap üzerinden token'ı al sat yapabiliyoruz. Projenin iç kısmına baktığımızda burada gördüğünüz üzere deposit kısmında gerçekten çok büyük miktarlar bulunuyor arkadaşlar. Ve üst kısma baktığımızda yine Farm, Stake, Detonator, Nodes, Boardroom, Bond ve Auto Vault gibi kısımlar bulunuyor. Yine Detonator kısmına geldiğimizde burada deposit'e koyduğumuz token miktarı kadar bu kısımda ödüller kazanabiliyoruz arkadaşlar. Buna ek olarak bir referans linki de bulunuyor. Yani referansımızla da projeden para kazanabiliyoruz. Eğer çevremiz genişse ve bu konulara ilgili arkadaş çevremiz varsa gerçekten çok güzel paralar kazanabilirsiniz bu proje üzerinden. Burada toplam kullanıcı sayısı yer alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda aktif toplam kullanıcı sayısı 3909 adet ve yine toplam deposit price'larını burada görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel ödüller kazandırdığını söyleyebiliriz kullanıcılarına da. Nodes kısmına geldiğimizde burada 5 adet node bulunuyor arkadaşlar. Giga, Mega, Kilo, Mini ve Nano node olarak bunlar ayrılıyor. Tabi bunların hepsinin çeşitli APR'ları bulunuyor. Gördüğünüz üzere burada node tipini seçtiğimizde günlük ve yıllık APR oranını öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Günlük APR oranı yani kazanç oranı 0.74'müş bunların ve yine yıllık kazanç oranı ise %268'miş arkadaşlar. Gerçekten güzel oranlar olduğunu söyleyebiliriz. Yine Boardroom'a geldiğimizde burada eShare stake edip EMP kazanıyormuşuz arkadaşlar. Diğer kısımlarda da mesela EMP stake edip eShare kazandığımız kısımlar var arkadaşlar. Gerçekten bunları da iyi dengelemişler. Yani projenin boşu boşuna 7 aydır ayakta kalmadığını görüyoruz aslında burada. Burada gördüğünüz üzere yıllık APR oranları %638 arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oran olduğunu söyleyebiliriz sizlere. Yine bond kısmına geldiğimizde burada 4000 EMP'nin bir Ethereum'a denk olduğunu görüyoruz arkadaşlar zaten. Ve bu bir Ethereum'dan aşağı düştüğünde otomatik olarak zaten bunu yine dengeliyorlar. Onun sistemini çok iyi ayarlamışlar ve çok iyi dengelemişler aslında. Stake kısmına geldiğimizde burada gördüğünüz üzere Ethereum Stake bölümü bulunuyor arkadaşlar ve BEP20 Ethereum'larımızı burada stake edip 90 gün boyunca çeşitli periyotlarla güzel paralar kazanabiliyoruz. Burada yine APR oranları %76 ve %100 olarak bizlere verilmiş ve total stake oranımız ise 666 Ethereum'la sınırlandırılmış arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz üzere 217 Ethereum burada stake'te olduğunu görebiliyoruz. Yine farm kısmına baktığımızda yani burası asıl kazanç kısmı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada çeşitli likidite havuzları bulunuyor. Burada gördüğünüz üzere eShare kazanmak için EMP veya Ethereum stake edebiliyoruz. Ve bunları stake ettiğimizde eShare kazanıyoruz arkadaşlar. Ve bu kısımdan claimleyebiliyoruz. Yine yıllık kazancının %81 olduğunu görüyoruz burada. Ve günlük kazancının ise %0.22 olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ve yine eShare BNB stake havuzu var arkadaşlar. Bunları yine stake ettiğimizde eShare kazanabiliyoruz ve günlük kazanç oranlarını ve yıllık kazanç oranlarını burada görüyorsunuz. Ve bu kısımda gördüğünüz üzere 4000'e birlik bir denklik bulunuyor arkadaşlar. Ethereum'la EMP arasında, yani 4000 EMP bir Ethereum'a denk geliyor her zaman. Bu altına düştüğünde ise eShare token'la geri satın alarak bunları dengeliyorlar aslında. Böyle açıklayabiliriz bu durumu. Gördüğünüz üzere burada 4000 EMP şu anda bir Ethereum'dan bir tık fazla bir duruma denk geliyor. Ve market cap'inin çok yüksek olduğunu buradan görebiliyoruz yine. Total supply burada yer alıyor. Burada da eShare token'ı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Total supply vesaire bizlere verilmiş. Ve son olarak eBond token da bulunuyor proje içerisinde arkadaşlar. Yine EMP'de olduğu gibi 4000 eBond token bir Ethereum'a denk geliyor arkadaşlar. Yani fiyatlarının da aynı olduğunu buradan görüyorsunuz zaten. Ve burada stratejimizi belirleyebiliyoruz aslında. Hızımızı ve süremizi belirleyip burada kazancımızı arttırabiliyoruz. Yani bu stratejiler tamamen bize bağlı arkadaşlar. EMP token'a baktığımızda likiditesi benim gerçekten çok dikkatimi çekti. Yani 19 milyon dolar bulunuyor şu anda içeride. Token'ın fiyatı şu anda 43 cent arkadaşlar. Genellikle zaten hep bu seviyelerde gittiğini görebiliyoruz grafiklerden de. Yani 34 seviyelerini vesaire görmüş fakat genel olarak 44 seviyelerinde, 40 seviyelerinde gezmiş arkadaşlar token ve son zamanlarda gerçekten büyük bir yükseliş yaptığını görebiliyoruz. White paper'larına baktığımızda EMP'nin Binance Smart Chain üzerinde ilk merkezi olmayan algoritmik parayı sunan bir DeFi protokolü olduğunu bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere az önce de sizlere belirttiğim üzere 4000 EMP 1 Ethereum oranında Ethereum fiyatına sabitlenmiş. Gerçekten bunu çok iyi başarmışlar ve 6-7 aydır projeyi buralara getirmişler arkadaşlar. Yine burada bir tablo halinde bondları, notları, detonatorları ve LP farmlarını nasıl yapacağımızı bizlere belirtmişler arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada çekim kilitlerinin olup olmadığı ya da kaç saat sürelerin olduğu burada yazıyor bizlere. Yani detaylı olarak da tablo halinde bunları bizlere belirtmişler. Projenin tokenlarına yine bu kısımdan resmi sözleşme adreslerine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Temel olarak eShare kazanmak için iki çiftlik bulunduğunu söylemiştik sizlere. Gördüğünüz üzere eShare kazanmak için EMP Ethereum havuzuna para yatırabiliyoruz ya da BNB eShare havuzuna para yatırabiliyoruz. Yine burada gördüğünüz üzere proje içerisinde tavsiye kodumuzu vesaire kullandığımızda %3'lük bir gelir kazanabiliyoruz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz üzere zaten maksimum kazancın %365 olduğunu bizlere belirtiyorlar. Gördüğünüz üzere yine referans ödüllerinin burada önemini vesaire bizlere vurgulamışlar arkadaşlar. Ve birçok kısmı da tablo halinde, görsel halinde bizlere açıklamışlar. Twitter'larına baktığımızda 10.700 takipçileri bulunuyor ve burada belirttiğimiz üzere partnerlerini de açıklamışlar arkadaşlar. Splinterlands projesiyle partnerlik yapmışlar ve gerçekten bu proje açısından güzel bir anlaşma diyebiliriz arkadaşlar. Yine burada gördüğünüz üzere çeşitli projelerle anlaşmalar yapmaya devam ediyorlar ve burada çeşitli bilgilendirmeler de yapıyorlar projeyle ilgili. Buraları da takip etmenizi öneririm sizlere eğer projeye katılacaksanız tabii ki. Discord'larına baktığımızda 4555 üyesi bulunuyor şu anda Discord içerisinde projenin ve burada büyük bir giveaway düzenlediklerini belirtmişler arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 3000 dolar ödüllü bir giveaway düzenliyorlar şu anda. Buna da free bir şekilde katılıp para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yine burada ekibe detaylı sorular sormak isterseniz Discord üzerinden ulaşabilirsiniz. Zaten Discord'larının da aktif olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar sizlere. Benim proje hakkında sizlere aktaracaklarım bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zaten 6-7 aydır devam eden bir proje ve gerçekten büyük bir proje olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Gerek likidite havuzu gerek kullanıcı sayılarıyla iyi bir proje olduğunu görebiliyoruz. Ve son olarak zaten Splinterlands'te de bir partnerlik anlaşması yapmışlar. Bu gerçekten proje açısından ve güven açısından güzel bir olay. Bu ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.